Samsun'da yurtlarda kalan öğrencilere yönelik aşı seferberliği başlatıldı. Yoğun ilgi gösteren öğrenciler 3. doz hatırlatma aşılarını yaptırdı.
Koronavirüsle mücadelede 3. doz aşı seferberliği sürüyor. Açılan uygulama noktaları aşılama hızına büyük katkı sağlıyor. Görüntüler Samsun'daki Münevver Ayaşlı Öğrenci Yurdu'ndan.
Üçüncü doz aşılarını yaptırmak isteyen gönüllü öğrenciler yurt içerisinde kurulan aşı uygulama noktasında aşılarını rahatlıkla olabiliyor.
Yurtlar kapanmasın, üniversiteler kapanmasın, çocuklar eğitim öğretimlerine devam etsin diye bol bol da anonslarımızı yapıyoruz, çocuklara uyarılarımızı da yapıyoruz. Bu bağlamda çocuklardan oldukça ilgi gördük.
Öğrenciler istedikleri aşıyla hatırlatma dozlarını oluyor.
Üçüncü doz BioNTech aşımı oldum ben az önce. Aşıyı herkesin olmasını istiyorum çünkü zaten vakalar çok arttı.
Öğrenciler gelerek aşılarını
Üçüncü doz aşımı oldum. Daha önceden de Covid'e yakalanmıştım ama hafif atlatmıştım. Fakat şu an yani aşı olduğum için mutluyum.
Aşı kampanyası kent genelinde belirlenen yurtlarda devam edecek.